Merhaba sevgili Nur Home takipçileri. Ben Çiğdem. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz sizinle beraber. Sizler arkamızda olduğunuz sürece. E, biliyorsunuz ki bir kura çekilişimiz olacaktı. Birkaç gün gecikmeli oldu. Öncelikle bunun için çok çok özür diliyoruz. Hakkınızı helal edin hepiniz. Çok sabırsızlıkla bekleyen müşterilerimiz var. beş kişiye hediyemiz olacak. Birer tane elektrikli battaniye, birer adet lastikli halı örtüsü dört metrekare, dörder adet de kırlent hediyemiz vardı. Ee, kazananlar kısmında beş kişi yazıyor. Şöyle okla da gösteriyorum. beş kişi hediyesini alacak ve isimlerini hep beraber göreceğiz şu anda videoda. Kazananlara şimdiden hayırlı olsun diyorum. İsimleri açıklanacak değerli müşterilerimiz. Ee, bize bir hafta ulaşın lütfen. Bunun ricasında bulunuyoruz. Hepinizin kargoları ayrı ayrı gönderilecektir. Evet, kuramızı yapalım hep beraber inşallah. Ee, yarışmayı doğru şekilde e, katılım yapan, yapması gerekenleri yapan herkes yarışmaya tek tek ismi yazıldı. Hepsini tek tek yazdık. Çekiliş yap diyorum. Evet, kazananlar Ömer, Özlem Ceber, Ayten Atmaca, Arsun Alban, Elif İnce Günay, Ömür Yanak isimli müşterilerimiz. Kazananlar kısmı alt kısımda yazdı bakınız. Tekrarlıyorum. Ömer Özlem Ceber, Ayten Atmaca, Arsun Alban, Elif İnce Günay, Ömür Yanak. Hepinize hayırlı olsun diyorum inşallah. Bize ulaşmanızı bekliyoruz. Ürünlerinizin desenlerini seçtikten sonra en kısa süre içerisinde kargolarınız sevk edilecektir. İnşallah kısa sürede tekrardan e, yeni yarışmalarımız olacak. Yeni ürünlerimiz gelecek. E, sizler için hedeflerimiz çok büyük. Hepinize çok teşekkür ediyorum katıldığınız için tekrardan. Görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.